Kripto Bakış'tan herkese merhaba. Bugün 17 Eylül 2022 günlerden pazartesi, hafta başındayız. Bakalım başlıklarda neler var. ABD Hazine Bakanı Yellen'a açılan bir dava var. Ve Bitcoin fiyatlanmasında bakalım yön nereye çekilecek? Ve Uniswap'ten beklenen fiyatlanma gelmedi. Peki neden? Herkese yeniden merhaba. Ben araştırma uzmanı Berna Süslü ve genel olarak hafta başında yine makro tarafıyla giriş yapıyoruz. Bütün bilgileri sizlere aktarırken hafta sonundan bu yana pek bir değişiklik yok aslında. Geçtiğimiz cuma günü endeksler kapanırken biliyorsunuz ki son 24 saat içerisinde tepki alımlarının geldiği bir cuma günü geçirmiştik. Bu da endekslerin pozitif görünmesine sebep olmuştu. Fakat kapanış saatlerine doğru S&P 500, Dow Jones ve Nasdaq endekslerinde biraz daha satıcılı görünüm artarak negatif bir kapanış sergiledi. ABD tarafındaki pozitif havadan etkilenen Avrupa endeksleri ise aslında pozitif kapattı hafta sonuna doğru ve bununla birlikte de bu sabah saatlerinde Çin tarafında açılan borsada biraz daha karışık bir görünüm hakim. Bunlarla birlikte Amerikan 10 yıllık tahvil getirileri ise %3.98 seviyesinden alıcı bulmaya devam ediyor. Dolar endeksi ise 113 dolar seviyesini zorlamaya gayret etti. Peki bunların akabinde tabii ki ne var? Biliyorsunuz ki Çin tarafındaki borsanın sabah saatlerinde karışık olduğunu az önce belirttim. ABD tarafından gelen mikroçip ambargosu ile ilgili bir baskılanması var. Yani satış baskısı da biraz daha ağır basabilir gün içerisinde diyoruz. Endeksler bugün biraz daha pozitif seyredecek gibi çünkü kripto ekosistemindeki Bitcoin'in korelasyonu bu noktada çok önemli. Bu korelasyon artışıyla birlikte tabii ki bugün baktığımızda Ethereum, Bitcoin ve birçok altcoin de şu anda piyasada sabah saatlerinde yeşil olarak gözüküyor terminalde. Tabii birkaç saat sonra bu durum biraz daha karışık bir seyir alabilir diyoruz. Zaten hafta sonunda altcoin'ler üzerinde de birkaç tanesinin önemli bir şekilde düşüş gösterdiğini gördük. Çünkü kar satışları da hemen arkasından gelmiş oldu. Evet, Bitcoin'e baktığımızda en alt acil desteğimiz 19.000 dolar olarak gözüküyor. Teknik analize buna değineceğiz. Ethereum The Merge sonrasında da toparlanmaya gayret ederken 1300 dolar psikolojik direncini hala korumaya devam ediyor. Şu anki gördüğümüz noktada 1300 doların üzerinde kendine destek oluşturmaya çabalıyor. Evet, bununla birlikte de 2022 yılının aslında en çok düşenlerinden biri majör olarak nitelendirebilir miyiz? Pek olmasa da yine de ana coinlerden biri olan Cardano'nun ciddi bir %70'lik bir düşüşü gerçekleşmişti. Bunun akabinde de aslında toparlanma çabası hala Vasil hard fork sonrası devam ediyor. Ethereum'da önemli bir nokta var ki aslında Ethereum'daki nokta şu anki balinaların biraz daha dumping yaptığına dair bir durum var. Çünkü Ethereum balinalarında arz olarak azalma görülüyor cüzdanlarda. Bu da önemli bir detay. Çünkü Ethereum balinalarına bağlı olan bir fiyat düşüklüğü de tetiklemiş olabilir diyoruz. Tabii bunun arkasında birçok handikap var ama en çok da zaten makroekonomi tarafından etkilenmesi var. Bunu da bir kenarda bırakıyoruz.
Geçtiğimiz hafta Cuma günü yayınlanan haftalık zincir üstü verilerinde bizim paylaştığımız bültende bir detay belirttik. Hem Ethereum hem de Bitcoin üzerinde Bitcoin'in özellikle borsalardaki arz miktarı düşmeye başladı. Bu ne demek oluyor? Bitcoin yatırımcıların aslında biraz daha self custody tarafına yönelim eğiliminin ortaya çıkması demek oluyor. Evet, bu terimle ilgili de ufak bir açıklama yapacağım birazdan teknikte bakarken. Detaylara gireceğiz. Şimdi kripto ekosisteminde birkaç gelişme var. Bakalım neler olmuş. Ve Fed üyelerinden Fed Başkanı olan Christopher Waller'dan bir açıklama geldi. O da CBDC yani dijital dolar çalışmalarıyla ilgili bir fikir beyan etti. Ve bununla ilgili söylediği şey aslında buna karşı olduğunu ve kesinlikle sıcak bakmadığı ile ilgiliydi. Ve geliyorum en önemli haberlerden birine. Bunu başlık içerisinde duyurmamıştım ama MetaMask çok önemli bir hamle yaptı. ABD içerisindeki bankalardan artık direkt kripto fonlama için bir aracı olduğunu duyurdu. Ve The Anthony Hopkins NFT koleksiyonu toplamda 7 dakika içerisinde satış gösterdi. El Salvador bugüne kadar toplamda 375 milyon dolarlık Bitcoin yatırımının da toplamda %57 zarara girdiğini açıkladı. Evet, geliyorum önemli bir altcoin'imize ve bu da DeFi'nin aslında öncülerinden biri olan Uniswap'e. Şimdi Uniswap'in de tabii ki incelendiği bir analitik firması tarafından yayınlanan zincir üstü metriği var. Bu zincir üstü metriğe göre de şöyle bir durum belirtilmiş. Aslında Uniswap toplamda bir ay içerisinde en yüksek fee'leri toplamış. Fakat buna rağmen yine de fiyatlanmasını yukarı yönlü taşımayı başaramadı. Ve kripto düşünce kuruluşu Coin Center ABD'deki Hazine Bakanı Janet Yellen'a bir dava açtı. Evet, biliyorsunuz ki Tornado Cash olayı var ve bunun aslında bu durumun kullanımındaki meşrulaştırılmış durumu belli ettiğine dair aslında biliyorsunuz ki böyle bir şey ima edildi ve bununla ilgili de bir dava açıldı ve bunun üzerine de Tornado Cash Amerika'da yasaklandı. Hazine Bakanı Janet Yellen'a Tornado Cash üzerindeki yaptırımlardan dolayı dava açtılar. Evet, genel olarak kripto ekosistemindeki gelişmeler bu şekildeydi. Şimdi ne yapıyoruz? Hızlı bir şekilde terminale bakıyoruz. Oradan da hızlı bir şekilde fiyatlanmaları. Evet, ekrana baktığımızda terminaldeki fiyatlanmaları izleyeceğiz. Bugün altcoin'lerde tabii ki ön planda olan geçtiğimiz hafta dikkat çekenlerden biri PancakeSwap'ti. Onu almak istedim bugün. Aslında yükselişlerde de Reef var. Reef de neredeyse %13'e kadar yükseldi sabah saatlerinde. Hatta şu anda kar satışına geçtiğini söyleyebilirim. Hızlı bir şekilde ekrana dönüyorum. Ekrana baktığımızda Bitcoin, Ethereum yeşil tarafta kendini konumlandırırken XRP, Cardano, Dogecoin de dahil olmak üzere artık kırmızı tarafa geçtiğini görüyoruz. Zaten 24 saatlik terminalin içerisinde Bitcoin ve Ethereum daha çok alıcılı tarafın hakim olduğunu, bu boğa yatırımcılarının ön planda olduğunu gösteriyor. BNB ise yine aynı şekilde ama biraz daha nötr tarafa yakın duruyor. XRP artık 24 saatte yoğun satıcılı tarafa geçmiş. Hatta XRP'nin fiyatlanması 0.46 dolar. Yine de beklenenden iyi bir performans gösterdi diyebiliriz. Bundaki en büyük sebeplerden biri de artık XRP davasının ciddi anlamda olumlu sonuçlanabilecek çok net ilerlediğiyle ilgili.
Evet, bunu geride bırakırken diğer terminale geldiğimde burada dikkat çekenler de tabii ki USDC, USDT, BUSD yani stable coinlerdeki durum göze çarpıyor. Hiç bunları konuşmuyoruz ama Tether yine de hem dominans olarak stabil coinlerde ön planda dururken bir noktada da ABD tarafında olabildiğince şeffaf şekilde raporlamalarına devam ediyor. Geçtiğimiz hafta da hatta Tether'le ilgili böyle bir durum söyledik. Kendisine aslında bu raporlamalarla ilgili yine bir mali danışman tuttuğunu açıklamıştı. Evet, bunlarla birlikte geçiyorum şimdi hızlı bir şekilde kripto piyasası büyüklüğüne. Düne oranla %0.16'lık bir yükselişi var. Şimdi bunlar çok ufak yükselişler zaten biliyorsunuz. Hali hazırda da fiyatlanmaları görüyorsunuz. DeFi tarafında da 0.55'lik bir yüzdelik var artış oranında. Evet, 885 milyar dolar olarak gözüküyor ki kripto piyasası büyüklüğü hala beklenenin çok çok alt seviyesinde. Buradaki seviyelere baktığımızda en son Haziran'ın 18'inde gördüğü bir düşüklük var. 814 milyar dolar olarak gözüküyor. O seviyelere daha inmedi. Hala diyoruz ya, acaba Bitcoin dibin sınırlarını mı yaşıyor? Şu an o sınırları test etmek üzere diyelim biz aslında. Evet, hızlı bir şekilde Bitcoin'in teknik analizine geliyorum. Burada hareketli ortalama 14 günlük açık, günlük olarak bakıyoruz. Dolar fiyatlanmasında EMA'larım açık, EMA'lar hareketli kapanış ortalamaları 50 günlük ve 21 günlük olarak karşımızda duruyor. Burayı hemen söyleyelim. 21 günlük EMA'ya baktığımızda 19.398 doları göstermiş. Bunun altında fiyatlanıyor. 50 günlük altında fiyatlanıyor hareketli kapanış ortalamasına göre. Altı stok RSI'ye baktığımızda zaten yüksek alım bölgesinde en fazla gösterdiği yerlerden biri 5 Ekim tarihi olmuş. Ondan sonra da ciddi bir şekilde bant aralığının aşağısına doğru indi. Yani Stock RSI'de şimdi aşırı derecede aslında alımların gelmesini gerektiren bir nokta görüyoruz. RSI verisine baktığımızda ise burada zaten görüyorsunuz 14 olarak açık hepsi zaten. RSI verisine baktığımızda 47'ye 46 sinyallerini vermiş. Yani bu şu demek, biraz daha ortalama nötr ve aslında hacim hareketliliği var ama yine de fiyatlanmanın aşırı alım bölgesini gösterse de yüksek bir hacim ve transaction hareketliliği olmadığı için yüksek fiyatlanmalarda göremiyoruz demek. Buradaki son mumun kırmızıya döndüğünü görüyoruz Bitcoin için ama aslında günlük olarak günlük periyotta baktığımızda aslında alıcılı tarafın ağır geldiğini gösteren bir noktadayız. Burada da baktığımızda biraz daha satış bölgesinde kaldığımızı gösteriyoruz. Şimdi günlük olarak bakıyoruz ama saatlik olarak baktığımızda da bu hareketlerin aslında volatil kısmının daha da aslında net bir şekilde hissedildiği noktaları görmüş oluyorsunuz. Günlük olarak baktığımızda da buradaki hareketlerin makro tarafından etkilenmesi sebebiyle yüksek, İğneler attığı yerler olduğunu fark edebilirsiniz. Herhangi bir formasyonla anlatmıyorum bunları size ama yatay trend çizgilerinin değişmediği uzun süredir konsolide olan fiyatlanmalar var. Bu süreci atlattıktan sonra bakın 22.600'ü görmesi gerekiyor. Buralardaki seviyeler Bitcoin için yükselişe geçip artık yukarı yönlü hareket etmesini gösteren seviyelerden biri olacak. Ama hala 21.000 doları geçemedi. Bayağı uzun bir süredir. Bu da bizim için kritik bir nokta. Bakın 21.500 benim şurada yeşil olarak belirttiğim bir yatay trend çizgim. Bu da önemli. Saatlik baktığınızda buradaki trend çizgileri de değişebilir. En azından onu da belirtmek istiyorum. Alt desteğimiz 18.118 dolar. Buradaki seviyeye ne zaman? 13 Ekim'de en son bir iğne atacak kadar yaklaştı. Kritik bir noktaydı. İşte o kanlı haftayı geride bıraktık dedik ya. Yani bugün 17 sayın ve Cuma günü itibariyle de artık buradaki düşüşlerden sonra 15 Ekim itibariyle yukarı yönlü hareket etmiş. Evet, aslında ciddi anlamda satış bölgesine inmiş durumda. Bununla birlikte yukarı yönlü alıcıların da aslında bu fiyatlardan alabileceği bir zemin oluşturmaya çalışıyor diyebiliriz. Ethereum'a geleyim. Bitcoin üzerinde çok konuştuk. Ve Bitcoin'de de şöyle bir şey belirttim zaten. Borsalardaki arz miktarı düştü. Self custody eğilimi var müşterilerde. Borsalardaki çevrim içi cüzdanlarda tutmuyorlar demek oluyor bu. Evet, Ethereum'a geliyorum. Ethereum'da 1300 dolar psikolojik direnci Ethereum için çıldırma noktası olabilir yatırımcılarda. Çünkü 1300 doların altında ne çok fazla geriye gidiyor ne de çok fazla 1300 ve 1350 doların üstüne çıkabiliyor. 1400 dolar seviyesi Ethereum'un bir noktada yukarı geçeceğini test edip yukarı geçeceğine işaret eden seviyelerden biri olacak. Ama asıl noktası ne? Bakın burada yatay trend çizgime göre 1700 dolar Ethereum için artık o noktadan sonra yukarı yönlü hareket edeceği, uçacağı noktalardan biri olacaktır. Belki bir boğa rallisinin başlangıcı da diyebiliriz o noktası için. Evet, alt desteğimiz baktığımızda 13 Ekim itibariyle de benim belirttiğim desteğin altına düşmüş. Aslında 1211 dolara kadar inebilir demiştim. Buradaki duruma baktığımızda alım bölgesine girdiğini ve yukarı yönlü hareket ettiğini görüyoruz. RSI'nin sinyalleri de şu an ortalama olarak orta banda doğru ilerlemeye çalışıyor. Yani hala yeterince alım bölgesine ulaşmamış. Bir noktada daha fiyatı 24 saat içerisinde mumlarla birlikte yukarı yönlü hareket edebilir diyoruz. Ethereum geride bırakıyorum. PancakeSwap'e geliyorum. Bakın daha önce PancakeSwap'ı uzun bir süredir incelemiyordum. Neredeyse Temmuz'da incelemişiz. O dönemde bıraktım. Burada bir konsolide fiyatlanması vardı. Bu seviyeler kritik olabilir. Burada kendini konsolide edebilir dedikten sonra yukarı yönlü bir hareket başladı PancakeSwap'ta. Geçtiğimiz hafta da aslında yoğun olarak Büyük yatırımcıların ilgisini çekti. Çünkü güzel projelere imza atabilecek noktaya geldiğini biliyoruz. Biliyorsunuz ki PancakeSwap BNB Chain üzerinde çıkarılan bir DeFi token'ı ve kendisinin de şu anda aslında beklediğimiz fiyat 5 dolar ve 5 dolar seviyesini baktığımız zaman ne zaman test etmiş hemen söyleyelim. 30 Eylül, 29 Eylül, 30 Eylül arasında bu fiyatlanmayı test etmiş, iğne atmış ve o iğne attığı yeri unutmayacaktır diyoruz. Zaten şu anki 24 saatteki son mumlarımız yukarı yönlü hareket etmeye başladı. Buradaki bant aralığı da alım bölgesine doğru artık gittiğini gösteriyor. RSI'de yine 54'e 51 gayet iyi seviyelerde. Buraya baktığımızda kâra geçen PancakeSwap yatırımcılarının aslında hacim olarak çok düşük bir noktadayız. Ortalama hacmin altındayız ama bir noktada kâra geçtikten sonra direkt satış vereceğini düşünüyoruz. Alt desteğimiz ise 4.19 dolara kadar tepki verebilir diyoruz. İşte buradaki seviyeler çok kritik seviyeler. Baktığımız zaman 2.84'e kadar aslında bir gerilemesi bile mevcut olabilir ama burada PancakeSwap yatırımcılarının hacim azlığıyla birlikte elde tutanların biraz daha yukarı yönlü yükselişi beklediğini, hatta düşük fiyattan aldığını söyleyebiliriz. Evet, genel olarak teknik analiz de bu şekildeydi. Yarın tekrardan görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.